Merhaba, derinlemesine hoş geldin. Bugün ilginç bir soruyla başlıyoruz. Modern dünyada bu kadar teknoloji, bu kadar bilgi varken neden bu kadar stresli ve yorgun hissediyoruz acaba?
Evet, çok yerinde bir soru.
Elimizdeki kaynaklar tam da bu konuya, yani Stoacılık felsefesine odaklanıyor. Yani 2000 yıllık bir bilgelik, bugünün o stres fırtınasında bize nasıl bir sığınak olabilir?
Aynen öyle. Acaba bu antik rehber modern hayatın karmaşasında bize yol gösterebilir mi?
İşte bu derinlemesine incelemede tam da bunu keşfedeceğiz. Hadi açalım bakalım bu konuyu. Kaynaklara bakınca Stoacılığın öyle sadece birkaç hani özlü sözden ibaret olmadığını görüyoruz, değil mi?
Kesinlikle değil. Çok daha derin, bütüncül bir sistem aslında.
Evet, mantık var işin içinde. Yani nasıl doğru düşünürüz, sonra fizik, evren nasıl işliyor ve tabii etik, yani nasıl erdemli yaşarız.
O bahçe metaforu çok güzel açıklıyor bunu aslında.
Evet, evet. Mantık çit gibi, fizik toprağın kendisi, etikse o yetiştirmek istediğimiz meyveler.
Yani diyor ki kaynaklar sağlam bir mantık ve evren anlayışın olmadan, yani çitin ve toprağın olmadan o erdemli ve huzurlu yaşam meyvelerini toplaman zor.
Aynen. Sadece meyveye odaklanmak yetmiyor.
Kesinlikle.
Ve bu yapının içinde belki de stresle başa çıkmak için en güçlü araçlardan biri yatıyor. Kontrol ikiliği dediğimiz şey.
Kontrol ikiliği. Kulağa ilginç geliyor.
Kaynaklarımız bunun kökenini Epiktetos'a dayandırıyor. Hani kölelikten filozofluğa yükselen isim. Temelde hayatı ikiye ayırıyor. Çok basit aslında.
Nasıl yani?
Bir yanda tamamen senin kontrolünde olanlar var. Kendi yargıların, niyetlerin, eylemlerin. Diğer yanda ise kontrol edemediklerin. Dış olaylar, başkalarının ne düşündüğü, sağlığının durumu, ekonomik koşullar falan.
Anlıyorum. Ve kaynaklara göre modern anksiyetenin, o stresin büyük bir kısmı kontrol edemediğimiz şeyleri umutsuzca kontrol etmeye çalışmaktan kaynaklanıyor.
Yani trafikte sıkışıp kaldığında mesela öfkelenmek yerine tepkimi kontrol edebileceğimi fark etmek gibi mi?
Aynen öyle. Trafiği değiştiremezsin. O senin kontrolünde değil.
Doğru.
Ama o duruma verdiğin tepki, işte o senin elinde. Ya da sosyal medyada olumsuz bir yorum aldın diyelim.
Evet, can sıkıcı olabiliyor.
O yoruma yüklediğin anlamı yönetebilirsin. Enerjini kontrol edemeyeceğin o yoruma değil, kendi tepkine yönlendirmek. İşte bu gerçekten fark yaratıyor.
Enerjiyi doğru yere yönlendirmek. Tamam, bu önemli.
Peki bu zihinsel dayanıklılığı nasıl inşa ediyoruz? Pratik teknikler var mı kaynaklarda?
Olmaz mı? Mesela premeditatio malorum diye bir teknik var. Kötülükleri önceden düşünme gibi çevirebiliriz belki.
Bu biraz karamsarlık gibi durmuyor mu ilk başta? Hani kötü şeyleri düşünmek.
Evet, ilk duyuşta öyle gelebilir ama kaynaklar bunu karamsarlık olarak değil, bir tür zihinsel hazırlık olarak sunuyor. Hazırlıklı olmak gibi düşün.
Hazırlık? Nasıl yani?
Seneca'nın bir sözü var, beklenmedik darbenin etkisi daha ezicidir diyor. Yani olası zorlukları, mesela işte bir sunumda aksilik çıkması, zor bir insanla karşılaşma ihtimali gibi önceden sakince zihninde canlandırmak. Bu panik olmak yerine o durum gerçekleşirse ne yapabileceğini düşünmeni sağlıyor. Darbeyi yumuşatıyor bir nevi.
Anladım. Yani kötüye odaklanmak değil de olası senaryolara karşı bir tür bağışıklık kazanmak gibi.
Kesinlikle. Ve aynı zamanda bu egzersiz sahip oldukların için bir şükran duygusu da uyandırabiliyor. Çünkü o kötü senaryoların henüz gerçekleşmediğini fark ediyorsun. Kaynaklara göre bu anksiyeteyi azaltan proaktif bir strateji aslında.
İlginçmiş. Bir diğer etkileyici fikir de amor fati. Kaderini sevmek. Bu daha da radikal sanki.
Evet, bu biraz daha ileri bir seviye belki de.
Yani sadece başına gelenleri kabullenmek değil, onları kucaklamak, hatta sevmek. Bu nasıl mümkün olabilir ki? Özellikle zor zamanlarda.
Kaynaklar bunu şöyle açıklıyor. Amor fati, başına gelen her neyse, iyi ya da kötü, onu bir öğrenme, bir gelişme fırsatı olarak görme sanatı. Pasif bir kabulleniş değil bu.
Aktif bir şey yani.
Aynen. Neden ben diye isyan etmek yerine bu durumdan ne öğrenebilirim, bu beni nasıl daha güçlü kılabilir sorusunu sormak. Bir zorluğu, mesela işini kaybetmeyi, karakterini geliştirmek için bir fırsat olarak görmek.
Vay canına. Zorluk eşit fırsat. Güçlü bir bakış açısı.
Kesinlikle. Hayatın getirdiği her şeyi karakterini şekillendirmek ve erdemlerini hani bilgelik, cesaret, adalet, ölçülülük gibi sergilemek için bir malzeme olarak görmek.
Ve biliyor musun, işin ilginç tarafı, kaynaklar bu 2000 yıllık fikirlerin aslında günümüz psikolojisinde özellikle bilişsel davranışçı terapide BDT yankılandığını söylüyor.
Evet, o bağlantı çok net, şaşırtıcı derecede net hatta.
Nasıl bir bağlantı var tam olarak?
Epiktetos'un o meşhur sözü var ya, bizi üzen olaylar değil, onlar hakkındaki düşüncelerimizdir, yargılarımızdır diye.
Evet, biliyorum.
İşte bu BDT'nin temel taşı adeta. BDT de diyor ki, duygularını değiştirmek istiyorsan önce düşüncelerini değiştirmen lazım.
Doğru.
Kaynaklar şuna dikkat çekiyor.
Stoacıların hatalı yargı ya da tutku dediği şeyler, hani öfke, korku gibi aşırı duygular, BDT'deki bilişsel çarpıtmalarla felaketleştirme, aşırı genelleme gibi neredeyse aynı kapıya çıkıyor.
Yani düşünceyi değiştir, duygu değişsin. İkisi de bunu söylüyor.
Tabii. Kaynaklara göre BDT daha çok belirli semptomları gidermeye odaklanırken, Stoacılık bunu daha geniş bir erdemli yaşam ve karakter gelişimi felsefesine entegre ediyor.
Anladım, daha bütüncül bir yaklaşım yani stoacılıkta. Peki bu durum şu soruyu akla getirmiyor mu? Acaba modern terapinin kökleri sandığımızdan çok daha mı eski?
Kesinlikle düşündürücü bir soru. Belki de farkında olmadan antik bir bilgelik pınarından besleniyoruzdur, kim bilir?
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra ne anlamalıyız? Bana öyle geliyor ki kaynaklara baktığımızda stoacılık sadece eski, tozlu bir felsefe değil.
Kesinlikle değil.
Aksine kontrol edebildiklerine odaklanarak, olası zorluklara zihnen hazırlanarak ve başına gelenleri bir öğrenme, bir gelişim fırsatı olarak görerek modern stresle başa çıkmak için son derece pratik, zamansız bir araç seti sunuyor.
Çok güzel özetledin ve sana son bir düşünce bırakalım dinleyicimize yani. Kaynaklar Stoacılığın zorlukları sadece atlatılacak, katlanılacak engel olarak görmediğini vurguluyor.
Nasıl görüyor peki?
Aynı zamanda karakterini inşa etme ve o temel erdemlerini bilgelik, cesaret, adalet, ölçülülük sergileme sahneleri olarak görüyor. Yani şöyle bir düşün. Ya bugün karşılaştığın ve en büyük engel olarak gördüğün şey aslında içindeki en iyiyi ortaya çıkarman için en büyük şansınsa.
Üzerine düşünülecek bir soru gerçekten.